Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC video serilerine tam gaz durmadan son gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu videoda bugün büyük gün olduğunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki Binance yakımını gerçekleştirecek, yakım adedini gerçekleştirecek ve yakım adedi bizler için çok önemli. Ben geceyi zor sabah ettim arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için de açıkçası sabırsızlanıyordum. Şimdi normalde Binance biliyorsunuz ki salı gününden salı gününe yakım adetlerini bildireceğini söylemişti. Ama geçen hafta pazartesi ikindi saatlerinde, yani öğleden sonra akşam olmadan önceki saatlerde yakım adedini söyledi ve akabinde bir geri çekilme yaşandı. Çünkü yeterli miktarın olmadığı kanaatine vardı yatırımcılar. Biraz geri çekilme oldu. Şimdi videoyu derinlemesine dalmadan önce arkadaşlar sizlerden her zaman bir ricada bulunuyorum. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoların sürdürülebilirliği için, birbirimizle iletişimimizi koparmamamız için ücretsiz desteklerinize ihtiyacım var. O yüzden izlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlarım. Videoya girerken şunu söylemek istiyorum. Dostlar, bilmeyenler için söyleyeyim, ben bir Telegram kanalı kurdum. LUNC Dünyamız adıyla, gördüğünüz gibi. İsteyen kardeşlerim bizim sohbetlerimize katılabilirsiniz. LUNC yatırımcılarının birleştiği ve sohbet ettiği platform olarak açtım. Sohbet herkese açık. Kanala katılan herkes sohbetlerimize katılabilir. Dediğim gibi sohbet açık. Telegram'da LUNC Dünyamız yazarak katılabilirsiniz. Ya da bu videonun açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini koyacağım. Linke tıklayarak direkt kanala gelebilirsiniz. Bakın arkadaşlar 500 kişi olduk. Hatta yenileyim bakalım aktif kaç kişiyiz. 512 kişi olmuşuz. İnanılmaz bir rakam. İnanılmaz şekilde gruba, kanala katılım var. Arkadaşlar ben bu yola çıkarken tek başımaydım. Videolarımı beğendiniz. Büyüdük, büyüdük ve gelişmeye devam ediyoruz. Ardından bu Telegram fikri kafama yattı ve LUNC Dünyamız Telegram kanalını açtım. LUNC Dünyamız Telegram kanalında sohbetlerimizi gerçekleştirelim ve haberleri en hızlı şekilde birbirimize aktaralım diye bir girişimde bulunmak istedim. Yalnız bu kanal öyle bir hale geldi ki inanamayacağım bir şekilde büyümeye ve insanlarla dolmaya başladı. Bu bana öyle büyük hayaller kurdurdu ki dostlar. Bunları sizinle de paylaşmak istedim. Biz bu Telegram kanalında çok büyük işler başaracağız. Bakın bundan emin olun. Bana bu ümidi aşılayan, bana bu umudu aşılayan sizlersiniz. Küçük bir fikirle yola çıktık ama şu an koskoca hayaller kuruyoruz. Kısa sürede 512 kişi olduk ya. İnanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz. Bu üçüncü günümüz. Kuruluşumuzun üçüncü günü 512 kişiyiz. Böyle giderse 3 ayda 200 bin kişi olacağız. Bu ne demek biliyor musunuz? Değil Lunca Bitcoin'e bile yön verecek sayıya ulaşmamız anlamına geliyor. Hayallerimiz büyük ve bunu başaracağız. Dediğim gibi Telegram'da LUNC Dünyamız yazarak katılabilirsiniz. Ya da bu videonun açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini koyacağım. Linke tıklayarak direkt kanala gelebilirsiniz dostlar. Şimdi arkadaşlar Lunc akşam saatlerinde, hatta gece yarısı saatlerinde saat 1-2 sıralarında 31'in kapısına dayandık. Biliyorsunuz ki 31'in önemli olduğunu söylemiştim sizlere. 31'in kapısına dayandık. Ondan sonra bir geri çekilme yaşandı. Şimdi buralarda gün içerisinde stabil kalabilir. Yani buralarda böyle dolanabilir. Şuraları test edebilir. 30.500 gerileyebilir. Ama 31'in kapısına dayanmış durumdayız. Eğer ki bugün Binance tarafından çok güzel bir yakım adedi açıklanırsa arkadaşlar inanılmaz güzel, inanılmaz tatlı bir yükselişe şahit olabiliriz. Ve bu yükseliş, yani geceki yükseliş de bunun habercisiydi. Bakın şuradan 29'dan direkt arkadaşlar 31'in kapısına 3 saatte dayandık. Ve ben açıkçası umutluyum. Gemileri yakmak istemiyorum. Umutluyum. Binance'den umutluyum. Arkadaşlar piyasada 15 milyarlık yakım gerçekleşti. Bakın toplamı burada. 15 milyarlık yakım gerçekleşti ve bu yakımın %50'sini Binance gerçekleştirmiş durumda. Hiçbir borsa destek vermiyor. Hiçbir borsa arkadaşlar yakıma destek vermiyor. Bakın Eylül 22, 23, 24, 25, 26, 27 diye gidiyor. Buradaki kırmızı büyüklüklerini görüyor musunuz? Bakın Binance'in yakımından sonra hepsi küçüldü. Yani hiçbir borsa yakıma destek vermiyor. O yüzden Coinbase kullanan, MEXC kullanan, işte farklı borsa kullanan herkes arkadaşlar Binance'e geçmeli. Çünkü Binance inanılmaz şekilde yakımlara destek veriyor. Dostlar bakın, Binance şu yakımı Binance gerçekleşti. Şunu tamamında görüyor musunuz böyle bir yakım? Arkadaşlar Binance inanılmaz şekilde LUNC yakımına destek veriyor. Lütfen sizler de Binance'e işlem yaparak Binance'e destek verin ki bu yakımların devamı olsun, sürdürülebilirliği olsun. Binance yakımdan vazgeçerse hiç kimse arkadaşlar bizi ayakta tutamaz. O yüzden herkesin Binance'e işlem yapmaya davet ediyorum dostlar. Eğer benim referansımla Binance'e de kayıt olur, alsat yaparsanız sizi özel grubuma da alırım arkadaşlar. Benim bir özel grubum var. Çok tatlı, çok güzel kazançlar elde ediyoruz. Instagram hesabım. Instagram hesabımdan bakabilirsiniz neler kazandığımıza. En azından bakın neler kazanıyoruz, neler yapıyoruz. Kendiniz de görebilirsiniz dostlar. Lütfen dediğim gibi Lunc'a destek vermek için Binance'den işlem yapıyoruz ve bugünkü Binance'in açıklaması çok önemli. Bakın Binance'i görmezden gelebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an piyasaya yön verecek borsa Binance. Eğer Binance 20 milyarlık bir yakım gerçekleşirse ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Burası direkt 36. O yüzden Binance spot alım satımlarında da yakıma destek verdiği için ne kadar hızlı arz düşerse bizim için yükseliş o kadar hızlı gelecektir. O yüzden dostlar Binance'e sizler de destek vermeniz gerekiyor ki hani yakımları düzgün şekilde gerçekleştirelim ve istediğimiz sonucu elde edelim. O yüzden Binance'e geçerken de lütfen benim referans kodumu kullanın. Bu videonun da açıklama kısmında referans linkim olacak arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum sizler de elinizi taşın altına koyun. Bir şekilde buralardan çıkalım. Buralardan Çıktıktan sonra da arkadaşlar ilk hedefimiz kazanç. Ondan sonra da istediğimiz rakamlara gelebilmek tüm hedefimiz. Şimdi dostlar dediğim gibi Telegram kanalımızda da biz bunu amaçlıyoruz. İleride şöyle bir 10.000 olalım. Artık biz de yumruğumuzu masaya vuracağız ve istediğimiz her şeyi elde edeceğiz. Yine söylüyorum, Telegram'da Lunc Dünyamız yazarak katılabilirsiniz. Ya da videonun açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini koyacağım. Linke tıklayarak kanalıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şimdi bakın, Lunc'ta bir yükseliş oldu demiştim. Piyasaya, kripto para piyasasına para girmiyor. Ama yatırımcılar farklı coinleri satıp şu anda Lunc'a geliyorlar arkadaşlar. Bitcoin piyasanın %39.5'ini domine ediyor. Ethereum'da %17.x'ini. Arkadaşlar USTC diye bir coin var biliyorsunuz. Aynı ekosistemin Lunc'un stabil coin'i haline gelmiş USTC. Bunu 1 dolara yeniden eşitlemeye çalışacaklar. Bence Lunc için kötü bir haber. Neden USTC'yi 1 dolara eşitlemesinler ki, Lunc'a yararı olmaz mı diyorsunuz ama ben Lunc'u açıkçası USTC'ye giden para arkadaşlar bence Lunc'a gelsin. Lunc 1 dolar olsun. Yani bu da bir mantık. Bence gereksiz bir çaba. USTC'yi asla ve asla 1 dolar yapamayacaklar. Ben buna eminim. Lütfen coinlerinizi satıp da USTC almayın. Lunc'ta kalın. Bence USTC'yi 1 dolar yapacaklarına Lunc'u 1 dolar yapsınlar. Bence daha anlamlı ve daha güzel olur. O yüzden paralarınızı USTC'ye kaçırmayın. Paralarınız Lunc'ta kalsın. Haliyle de arkadaşlar Lunc'u 1 dolar yaparsak bizim için daha anlamlı olur. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme niteliğinde değildir arkadaşlar. Doğru bilgileri size doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Buraya kadar geldiyseniz lütfen dostlarım çıkarken videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ücretsiz desteklerinize ihtiyacım var. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım. Hoşça kalın.